Jules Verne'in Gizemli Ada Hikayesi. Animasyon anlatımı. Amerikan İç Savaşı'nın son günlerinde yıpranmış bir balon beş adamı yanmakta olan şehrin dumanı ve alevlerinden alıp fırtınalı gökyüzüne taşıdı ve bilinmeyen bir yazgıya doğru götürdü. Ancak balon artık dayanacak güce sahip değildi ve düşerek parçalandı. Adamlar öfkeli okyanusun dalgalarına kapıldı. Hayata tutunurken tek umutları birbirleriydi. Sabah gözlerini açtıklarında kendilerini karanlık ve sessiz ormanlarla çevrili, adı sanı bilinmeyen güzel bir kıyıda buldular. Her yanı sır ve gizemle dolu bir yerdi. Dikkatle ormana girdiler. Su, yiyecek ve güvenli bir barınak ararken her adımları korku ve merakla atılıyordu. Kayalıkların arasında gizli bir mağara buldular. Burası yeni başlangıç için güvenli bir yuva olabilecek bir yerdi ve onu barınağa dönüştürdüler. Nehir kenarında esrarengiz ayak izleri gördüler. Adada yalnız olmadıkları, birinin ya da bir şeyin onları izlediği hissi ortaya çıktı. Cyrus'un ustalığı ve herkesin çabasıyla aletler yaptılar. Kalıcı bir ateş yaktılar ve adada yaşamaya başladılar. Bir anda gizemli yardımlar belirmeye başladı. Eksik olan yiyecek ve aletler garip bir şekilde hiçbir iz bırakmadan yanlarında bulunuyordu. Vahşi bir hayvan kampa saldırdı. İlk kez adanın gerçek tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar ve ilkel silahlarla kendilerini savundular. Toprakları ekip biçtiler, hayvanları evcilleştirdiler ve ada her geçen gün daha güvenli, daha yaşanabilir bir yuva haline geldi. Bir gece şiddetli bir fırtına koptu. Rüzgar ve yağmur mağarayı sarsarken grup korkuyla gök gürültüsünü dinledi. Ertesi sabah aynı gizemli yardımlar bir kez daha ortaya çıktı. Kaybettikleri yiyecek ve eşyalar mucizevi şekilde yanlarında duruyordu. Ormanda görülen gölgeler adanın sadece vahşi doğadan ibaret olmadığını, bilinmeyen canlılar veya insanların da burada bulunduğunu gösteriyordu. Ormanın derinliklerine gittiler, küçük kayıklarla nehirleri aştılar ve hem korkutucu hem büyüleyici bilinmeyen yaratıklar gördüler. Adanın yanardağı yeniden uyandı. Duman ve lavlar gökyüzüne yükseldiğinde doğanın ihtişamı ve tehlikesi onları dehşete düşürdü. Büyük bir hayvan onlara saldırdı. Cesaret ve yaratıcılıkla kendilerini korudular. Adanın gerçek tehlikelerini bir kez daha yaşadılar. Kurtulmak için yüksek kayalıklarda büyük bir ateş yaktılar ve dumanını ufka gönderdiler. Belki dış dünyaya bir işaret olurdu. Karanlık bir mağara buldular. Duvarlarında eski ve garip semboller vardı. Ellerinde fenerlerle içeri girerken hem merak hem korku içlerini sardı. Mağaranın ağzından tuhaf bir gölge, bir denizaltıya benzeyen göründü ve ada büyük bir sır sakladığını ortaya koydu.
Kaptan Nemo karanlıktan çıktı. Beyaz sakallı, gizemli bakışlara sahip bir adamdı ve yıllardır okyanusun derinliklerinde yaşıyordu. Nemo hayat hikayesini anlattı, su altındaki yolculuklarını, zalimlere karşı mücadelesini ve denizin altında seçtiği yalnız yaşamını. Grup onu saygıyla dinledi. Grup adadan ayrılmaya hazırlanırken yanardağ hala duman saçıyordu. Yürekleri hem umut hem hüzünle doluydu. Aynı anda yanardağ büyük bir patlamayla şiddetle püskürdü. Lavlar ve alevler toprağı ve denizi sardı ve onlar bir kayıkla kaçtılar. Bir kurtarma gemisi onları buldu ve sırayla gemiye alındılar. Her biri özgürlük ve minnettarlık duygusuyla doluydu. Son kez gizemli adaya baktılar. Beş yıl boyunca yuvaları olmuştu ve şimdi dalgaların altında kayboluyordu. Ama anıları ve yaşadıkları serüven onlarla birlikte kaldı.